Arkadaşlar, videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videoya başlayalım. Ya kanka, çok sıkıldım ya. Ben de kanka, vallahi çok yoruldum ve sıkıldım. Hadi gel. Şey, benzinlik patlatalım. Olur. Hadi gel benzinlik. Ama dur, orada çok fazla güvenlik vardır. Aa, olmaz ki. Aha buldum. Ne buldun yine? Ne? Şey ya. Bir arabayı aleve verelim. Ama arabanın tahta olması gerekiyor. E tahta araba buluruz. Uçak yakalım. Uçan tahta olması gerekiyor. Evet işte uçak tahta olacak. Tamam bekle, bidonu getiriyorum. Tamam getir. Şundan olur mu? Hı. Olur olur. Tamam. İlk önce bir insanda deneyelim çalışıyor mu? Okey. Aa, şurada yürüyen bir asker var. Hadi gel ona yapalım. Tamam yapalım hadi hadi. Aha orada. Selamun aleyküm kanka. Lan bana niye kanka diyorsun? Şimdi sana süper bir şey göstereceğim. Al Hacı Bekir lokumu. Bam. Lan ne dökülüyor öyle? Petrol hayatında hiç mi görmedin? Harbiden hiç görmedim ya, bu ne? Şimdi orayı aleve vereceğiz. Ne nasıl? Nasıl yani, ne demek istiyorsun sen? Bununla. Şşş. Ah, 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 ah. Piş. Kanka düşüreceğiz ama kaç kaç kaç. Uy. Ha ha ha. Oha ulan ulan çok güzeldi. Sen onu Melon Playground'da nasıl biliyorsun ya? Ben öğrenirim ben. Bak. Zubam. Da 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 da. Hadi gel şimdi banka soyalım. Tamam. Bankayı da böyle yaparız. Tamam tamam hadi hadi. Hadi gidelim bankaya. Hi hi hi. Hey, bu bir soygundur. Ya bu ne ne? Arkadaşlar pardon, reklam şeyini görmemişim. İnterneti kapatacağım birazdan. Tamam şimdi oldu.
Yedinci günüm bankada. Şşt, teslim ol lan. Bu bir soygundur. Ha, ne yapıyorsunuz? Tabii ki seni vurmayacağım. Ne demek istiyorsun lan? Üstündeki şeye vuracağım. Üstümde ne var lan? Bu. Ne var ben anlamadım. Niye yukarıya ateş ediyorsun? Ak. Aha. Al şimdi ne aktığını gör. Lan ne akıyor? Lan bu petrol müydü? <laughs> Şimdi sana bir tane şişe vereceğim. Onu yere at, tamam mı? Bak bu. Ne oluyor? Attım. Aa, alev şişesi. Aa, ah, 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 ah. Yardım edin. Yardım edin. Kanka adama yazık. Yapma. Tamam lan al. Al lan. Çok teşekkür ederim. Aa, yüzüm çok kötü yandım ya. Çok teşekkür ederim. Çok iyi insanlarsınız. Bir ara kötülük yaptınız ama. Boş verin. Tamam hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Git. Lan yangını söndür. Lan çok yanıyor. Hadi sön. Ya. Hı, tamam şimdi oldu. Hadi gel bankayı soyalım. Evet, tüp sıcakmış. Hadi gel gidelim. Hadi şu paracıkları alalım. Muhaha. Ve paraları alıp giderler. Hadi lan buraya kıracağım. Bir, iki. Dön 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 dön. Doğa nasıl yaptın? Yaparım ben. Ha ha ha. Çok iyiydi. Hadi gel gidelim. Bir banka soygununda işe yaradı. Hadi gel.
Ne gerek var? Pış bu. Ve video bitti. Görüşürüz. Dan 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 Piş buf buf. Dın. Aa, dın dın dın. Görüşürüz.